Şu anda eleme potasında biliyorsunuz 6 arkadaşınız var. Burada da yapacağımız yarışmanın sonunda bir arkadaşımız daha eleme potasına gidecek ve toplamda 7 kişiyle eleme potasına gideceğiz.
4 mavi, gerisi kıpkırmızı.
Kırmızı takım ve kırmızı takım kaptanı İlhan, çok başarılı bir hafta geçirdiniz.
Takım olarak zaten çok iyi yarıştık ama eninde sonunda herkes kendi bacağından asılacak.
Benim de eksiklerim varmış. Arkadaşlar eğer dokunulmazlık almasaydın seni yazacaktık diyorlar.
Kaptan artık kime iyilik yaptı, hangi çocuğu sevindirdi bilmiyorum. En kritik noktada dokunulmazlığı aldı. Çünkü ben onu direkt yollayacaktım.
Bence mavi takımda ben merkezcilik vardı birazcık. Eylül baskın bir karakter. İrem sinirli bir karakter. Bize Çağatay şey demişti mesela.
Onlar hikaye anlatır, biz tarih yazarız. Bu kadar basit.
Yani pek gözlem yapamıyor kendisi. Vazgeçsin bu işten. İhsan umursamaz biraz.
Ben mi?
Ya yemek yapacağız zaten ya diye giriyor öyle hurra.
Öyle zaten.
Heh, 3-0 oldu, yapamadım.
Yapamadım.
Çok güzel konuşuyor. Bırakın konuşsun ya.
Korkuyorum senden.
Bunun mu olduk şefim?
Tarih yazdık ama dediğim gibi tersten yazdık. Burası zor ve yorucu bir serüven.
Bir de şimdi son sınav var.
Bütün hafta boyunca yorulmadınız, bugün yorulacaksınız.
Arkadaşlar bugün sizden keşkek istiyoruz. Haydi bakalım. 7. olarak eleme potasına kim gidecek? Bu gecenin sonunda açıklıyoruz.
Keşkek yapacağız. İyi döven kazanacak.
Hadi kaptan, hadi kaptan.
Bu hafta çok yorulduk, artık ikinci tura kalmak istemiyorum.
Hadi ileri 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 ileri.
Görelim kasları, kaslı zamanı.
Aşağıda olmak isterdim.
Vur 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 vur.
Elimden geleni her şeyi yapacağım.
Vur bakayım yukarıdan, bravo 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 bravo.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Buradan da sağ salim çıkacağız.
Vay vay vay.
Vay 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 vay, güzel keşkekler geliyor vallahi.
7. olarak eleme potasına kim gidecek?
Bakalım sizin arasında bugün kim daha fazla emek verdi, kim daha fazla sevgi verdi bu yemeğe?
Yapma ya. MasterChef'in ilk elemesine kalan gecenin en az başarılı tabağı. Potaya giden arkadaşımız.
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.